Bugün um, zombi filminin ikincisiyle karşınızdayım. O zaman hadi başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Askerler, beni dinleyin. Evet komutanım. Evet. Ya neydi ya? on üç numaralı asker. Geziye çıkıyorsun. Hadi bakalım. Tamamdır konu komutanım. Yok. Efendim hangi tarafa? İleriye. Tamamdır. Komutanım. Bir saat sonra. Heh, geldim sonunda buraya. Heh, geldim sonunda buraya. Yürüyeyim lan biraz. Bayağıdır koşuyorum. Hı. Bir saattir koşuyorum ya. Ya yok, bir saat değil, yarım saat. Arkadaşlar yar yanlış söyledim, yarım saat olacaktı. Hadi gideyim bari. Hop. Artık gidebilirsem bir yere. Varabilirsem. Birazdan. Beş dakika sonra. Oh be, deniz var herhalde burada. Aa evet, deniz var. Dalayım şuraya. Hop. Hmm. Oy. Hmm. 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 Orada bir şey var. Oraya gitmem lazım. Neyse bir gideyim bari. Oh, dalamıyorum ki.
Daldıktan sonra. Oh be, geldim sonunda. Tırmanayım şurayı. İki tane bıçak alayım da. Oh be, tuttum. Tırmanmak için kullanırım. Orada bir bıçak yeri falan varsa. Ne var ki acaba mağarada? Ah. Tamam. Şu dikana dik dikkat edeyim de. Oh shit. Ya görememişim. <laughs> Diken varmış. Oh shit. Oh, hayır ya. Ama ben niye böyle bir yere geldim ki? Ha. Hayır. Ah. Hayır. Hayır. Lütfen. Hayır. Hayır. Lan lütfen gelme. Oh, hayır, hayır, hayır. Çıkar lan şunu. Hop. Ve aradan bir saat. Ah, bunun bir saat bir saat önceden gelmesi gerekirdi. Asker on dört. Hadi geziye çık. Tamamdır efendim. Onun gittiği tarafa mı? Evet. Sana bir bıçak ve bir pompalı tüfek vereceğiz. Haberin olsun. Tamamdır efendim. Hadi ver. Bu arada efendim ne lan? Komutanım diyeceksin. Tamamdır komutanım. Teşekkürler efendim. Hadi ben gidiyorum. Hadi git bakalım. Oh be, geldim sonunda buraya. Oha, deniz var şurada. Hadi atlayayım bakalım. Hoppala.
Hop. O neydi lan? O neydi? Oraya gideyim bir bak. Bura nereye ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse bir çıkayım bari. Ay. Gideyim şuradan. Bir şeyler görüyor gibiyim ama ne görüyorum? Ha. Oh. Bunlar deli. Dur bir sıkayım. Nereye gittik acaba? Hep dikenleri gitti ah be. Neyse. Canavar hayır ya. Ama neden? Hayır, hayır. Hayır. Canavarların kralı olamaz ya. Bunu hep duymuştum birilerinden. Adamlar söylüyordu. Haberlerde duymuştum. <clears throat> Gel. Ağzı yok, tamam. Ağız vardı ya. Diline dokundum kesin. Öl hadi sık. Hadi benim de atlama zamanım geldi. Paraşütümü takayım da. Tamamdır. Hadi. Hayır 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 hayır. Git buradan.
Git. Aa, dişleri değdi kafama. Aa, uçu, uçurttu beni. Aa. Ah. Ah. Çok acıdı. Şunu alayım. Hayır. Hadi attım da attım. Ona ne oldu? Ona ne oluyor? Hmm. Hmm. Oh. Ah. Tek ayağım olsun. Savaşmaya devam et. Git be. Hayvan.
Hadi gel pis canavar. Hoppala. Nerede lan dönme? Pis canavar. Orada kaldı salak. Orada şey varmış. Silahlarım orada, onları bir alıp geliyor. Sakın canlanma. Haberin olsun. Lan niye yapışmıyor buna? Girmiyor. Lan bu ne canlandı? Aa, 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 ah. Git. Bütün gücüm. Oh. Hadi lütfen. Hadi lütfen öl. Ya lütfen öl. Lütfen. Hayır. Git. Aa, hadi. Oh. Oh.
Oh. Oh. Gitti sonunda. Oh. Bu canavarı öldürdüm. İşte bu. Evet, işte bu. Komutanım beni tebrik edecek. Ama on dört, on üç hariç. Neyse. Neyse, elimde pistol vardı zaten. Olsun. Ah. Sus be. Bir şey anlatıyor. Sus, bilmiyor musun sen? Allah'ım ya Rabbim. Duygusal duygusal yerde. Ve komutanına döner. Oh, gideyim be bari. Komutan. Onu avladım. Kimi? Asker on üçü öldüren canavarı. Canavar mı vardı? Evet. Maalesef. Neyse, askerler var en azından. Evet. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa. Düşüyorum. Ya oğlum bunu. Hayır. Üstüme geldi. Ya hayır, tüfeğim. Hadi. Oh be. Sonunda gitti. Evet. Bence bitti bu zombiler. Bence de, umarım. Evet.